Elif bir sakin ol konuşalım, oldu mu?
Dila nerede?
Elif sakin.
Çekil!
Elif lütfen sakin ol konuşalım.
Mehveş ara Vedat'ı gelsin atsın şunu.
Mehveş sakın bir adım da atma.
Dila!
Elif.
Çık dışarı!
Elif sakin.
Dila!
Elif. Elif önce biz bir konuşalım.
Sonunda karşılaştık. Petek.
Elif aç kapıyı konuşalım.
Ne oldu? Korktun mu? Güneş de böyle mi korkuyordu senden? Hı? Hiçbir yere gidemezsin.
Anne! Ne bekliyorsun? Kırsana şu kapıyı. Aç şu kapıyı Fırat.
Hayır.
Ne demek hayır? Aç dedim sana.
Açmayacağım anne. Açmayacağım.
Aklından bile geçirme. Cevaplarımı almadan buradan kimse çıkmayacak.
Aç şu kapıyı! Evimde böyle bir şey istemiyorum.
Anne açmayacağım.
Ne demek açmayacağım? Burası benim evim.
Anne Elif'in bazı cevaplar almaya hakkı var, tamam mı? Bırak konuşsunlar.
Hayır, konuşmayacaklar. Eşkıya gibi kimse benim evime giremez. Bu kadar. Kır şu kapıyı ya, kır!
Anne! Hiç kimse bir şey yapmayacak. Ben de sen de Mehveş de. Konuşacaklar. O kadar.
Ya konuşmazsam? Merak ettiğin hiçbir şeyi anlatmazsam? Ne olacak? Ne yapabilirsin ki?
Sen aldatıldın mı hiç? Aldatılmış kadının öfkesinin nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? İnan bana. Sen bile görmek istemezsin. Şimdi otur şuraya.
Otur dedim!
Fırat.
Mehveş. Konuşacaklar.
Şimdi bana her şeyi anlatacaksın en başından. Dinliyorum.
Tamam. Madem bu kadar çok istiyorsun, anlatacağım. Düşündüğün gibi bir şey değildi. Tek gecelik bir şeydi. Hamile kaldığımı anladığımda da artık çok geç olmuştu. Hakan'dan başka arayacak kimsem yoktu. O da zorunda hissetti herhalde kendini.
Sevmiyor muydu yani seni? Aşık değil miydi?
Aşk mı? Hiç öyle bir şey olmadı ki. Tipim değildi zaten. Ama hani bazen böyle olur ya, anlık bir çekim, tutku falan. Bilirsin işte.
Bilmem. Peki ben? Biliyor muydun evli olduğunu?
Hiç saklamadı ki. Ne zaman fırsatını bulsa senden bahsederdi. Sinir olurdum. Ama bir tek seni sevdi o. Benim yanımda olmasının tek sebebi Güneş'ti. Hatta kaza günü Güneş'i sana getirmeye geliyordu.
Yalan söylüyorsun.
İster inan, ister inanma, umurumda değil. Zaten artık önemli de değil.
Peki Güneş? O da umurunda değil, değil mi? Senden nefret ediyor. Senden korkuyor. Ne yaptın ona? O güzelim çocuğa ne yaptın?
Annemden ne gördüysem onu yaptım Elif.
Yapmak zorunda değildin. Annen sana böyle davrandı diye Güneş'in hayatını kabusa çevirmek zorunda değildin. Sen kötü bir anne olmayı seçtin.
Evet, ben kötü bir anneyim. Ona iyi bakamadım. Ama ne yaptım? Senin yanında kalmasına izin verdim. Anlıyor musun? Ben izin verdim. Ben izin verdiğim için Güneş senin yanında. Ben izin verdiğim için sen şu an böyle annecilik oynuyorsun.
Sen ister izin ver, ister izin verme. Onu bir daha korkutmana, onu bir daha incitmene asla izin vermeyeceğim. Onu kendi kızım gibi koruyacağım. Duyuyor musun beni? Bir annenin yapması gerektiği gibi. Senden nefret etmiyorum, biliyor musun? Sana acıyorum. O kadar sevgisiz kalmışsın ki. Ne sevmeyi biliyorsun ne de sevilmeyi. Hayatın boyunca yalnız kalacaksın. Hayatın boyunca sevgisiz kalacaksın. Bir çocuk doğurmuşsun. O bile sevmiyor seni. Hayatımı mahvettiniz. Ya sen? Bir de utanmadan evime geldin. Bana sorular sordun, yakınmışız gibi davrandın. Ben ne yaptım? Sana da güvendim. Ne kadar da çok birbirinize benziyorsunuz. Benden de, kızımdan da uzak duracaksınız.
Hiçbir şey yapmayacak mısınız? Böyle çekip gitmesine izin mi vereceksiniz?
Dila.
Bırak!
Gel.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.